Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile yaptığımız bir gelin yeleğinin arka kol kesimini anlatacağız. İnşallah ilerleyen günlerde de ön kol kesimiyle devam edeceğiz. Yeleğimiz için böyle önlerini başladık. Şöyle cam göbeği yeşil, ekranda tam çıkmayabiliyor rengi. Simli cam göbeği. Bir de üç numara şiş kullandık. Yeleğimizin önlerini doksan bir ilmekle başladık. doksan bir ilmek. Diğer önümüzde aynı. O da doksan bir ilmek. Arkası için de yüz kırk ilmek. yüz kırk ilmek. Bugün arka kol kesimiyle sizlerle beraber olacağız. Hep soruluyor arka kol kesimlerini niye çekmiyorsun diye. Bugün önce arka kol kesiminden başladık. E, ilerleyen günlerde de ön kol kesimiyle devam edeceğiz. Şimdi ben e, arka kol kesimini örmeden böyle önler burada dursun. Sizler ara ara zaten örneğimizi, modelimizi buradan da takip edebilirsiniz. Şöyle duracak. Örneğimizi e, diğer videomuzda çekmiştik. Yine e, ilerleyen günlerde örneğimizi de çekeriz. Şimdi ben e, böyle bir kol kesimini yaptım. Bakın bir tarafını. Şimdi diğer tarafını sizlerle beraber yapacağız. Şimdi e, örmem lazım bu tarafa doğru. Bakın şöyle. Şimdi öreceğiz e, sıramızın sonuna kadar beş tane düz, bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar beş düz. Örneğimize zaten böyle başlıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters. Aradaki şuraları. Bakın şu an rengi tam göründü. Çok tatlı bir rengi var. Tam bir gelin yeleği. Şimdi yine beş tane düz örüyorum.
Sıramın sonuna kadar böyle devam edeceğim. Bir ters, bir düz, beş düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Toplam sekiz ilmekten oluşan bir yelek örneği. Şimdi az kaldı. Bir tane örneğim. Şimdi sıramın sonuna çıktığım zaman hemen arka kol kesimine başlıyorum. Şimdi çıktık sıramızın sonuna. Bakın ilmeklerimizi böyle hemen atıyoruz. Ve arka yüzeyden şimdi tamamını örüyorum. Şöyle. Önlerde kaç ilmek yapmışsak arkada da o. Önlerde on üç yapmışsak on üç. Yani ön lastiklerimizde. Kol kesimlerinde de aynı şekilde on bir yapmışsak on bir. Şimdi ben bu sırayı böyle çıkarken şöyle hemen hızlıca geçmek istiyorum. Biraz ilk sırası oyalayabiliyor sizleri de, beni de aynen. Şimdi böyle çıkacağız. Bunda bağlamalı lastik yapmıştık önlerinde. Şimdi kol kesiminde de aynı şekilde. Bakın ördük iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane ilmeğimizi ördük. Hemen iki tane topluyoruz buradan ve dönüyoruz. Şimdi bir ters bir düz şöyle hemen bağlamalı olarak yapıyorum. Yani şimdi şöyle hemen arada bir ters, bir düz, bir ters. bir, iki, üç ilmeğimi alıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. on bir ilmek yaptık kollarda. Şimdi yine arka yüzeye geldiğimiz zaman bir ters, bir düz örüyoruz. Şimdi şuradan hemen yine topluyoruz.
Bakın. Şimdi hemen iki ilmeğimizi bir alıyoruz ve dönüyoruz. Bazen iki ilmeği bir alıyoruz, bazen bir ilmeği bir alıyoruz. Örneğimize göre değişebiliyor bu. Şimdi yine aynen bağlamalı lastiğimizi örüyoruz. Diğer e, yelek videolarımızda da ayrı çektik. Oradan da bu lastiği bulabilirsiniz değerli sevgili izleyicilerim. Hep soruluyor. E, lastiği yapar mısınız, yani videosunu çeker misiniz diye. E, ara ara hep çekiyoruz. Yine ilerleyen günlerde yine kısmet olur çekeriz. Ama videolarımızda bulabilirsiniz. Şimdi arka yüzeyde yine aynı şekilde bir düz bir ters. Ben örerken siz modelimi yakından izleyin. Ve kaç ilmek bitireceğimi sizlerle paylaşacağım. Bir sefer iki ilmek topluyoruz. Bir sefer bir ilmek. Örneğimizin az önce de söylediğim gibi şekliyle alakalı bitirmemiz. Bazı örnekte hep iki iki topluyoruz. Bazen bir bir topluyoruz. Örneğimizin yayılmaması için. Önler doksan bir, arka yüz kırk ilmek. Eğer bu büyüklükte yapacaksanız bu otuz sekiz kırk beden arası olacak. Simli cam göbeği bir e, renk. Eğer almak istiyorsanız hemen bizi arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki yedi yüz kırk altı elli dört on bir'den bize ulaşabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz yeleğimizi bitirdikten sonra sizlere göndeririz sevgili izleyicilerim. Çok güzel bir hafif yelek oldu. Tabii yine de sizlerin beğenmesi benim için önemli. Hep söylüyorum. Ben beğendiğim örnekleri, renkleri hep sizlerle paylaşıyorum ekranda. Örerken başlıyoruz. Kol kesimi ve bitmiş halini. İstiyorum ki yeleğinizi görerek alasınız. Hep zaten niyetimiz öyle. Dediğim gibi beğendiyseniz arayıp bizi ayırtabilirsiniz.
Bittiği zaman hemen göndeririz sizlere. Simli, iliksiz, ilik koymuyorum. Bazen işte soruluyor ilikli mi falan diye. İlik koymuyoruz genelde. Gençler pek e, sevmiyor diye. Zaten düğmeli de olsa e, çok düğmelerimizi kullanmıyoruz. Ama aksesuar olarak da dikebilirsiniz öyle istiyorsanız süs olarak. Şimdi ben yine kaldığım yerden devam ediyorum bakın. Siz izlerken ben biraz ördüm. Yine arka yüzeyindeyim. Bir düz bir ters örüyoruz hep. Arka yüzeyden bir düz bir ters. Şimdi böyle üç tane bir alıyoruz. Hemen yine dönüyoruz. Bir sıra üç ilmek, yani iki ilmek bitirmiş oluyoruz. Bir sırada iki topluyoruz, bir ilmek bitirmiş oluyoruz. Şimdi yine biraz tabii bu bağlamalı e, lastik oyalayabiliyor izleyicilerim. Diğer lastiklere nazaran, ama çok da şık duruyor. Sizin tercihiniz, başka lastikte yapabilirsiniz eğer yeni örmeye başlamışsanız. Aroşa bir düz bir ters de yapabilirsiniz. Ve böyle devam edeceğiz. Şu iki örneğimizi bitirene kadar izleyicilerim. Daha az bitirmek isterseniz bir buçuk örnekte bitirebilirsiniz. Şöyle hep devam edeceğiz bakın. Sonra yukarıya doğru aynen şurada olduğu gibi iki örneğimizi bitirdikten sonra yukarıya doğru hiçbir daha eksiltmeden devam ediyoruz e, yeleğimizle. Çünkü arkasında e, bir sefer, yani tek burada bitiriyoruz. Sonra e, hiç eksiltme falan yok. Bakın çok kibar oldu. Örneği tam e, görünmeyebiliyor ama değişik değişik böyle e, isimler koyuyoruz biz yeleklerimize. E, çok da şık oldu aslında. Kibar, sıralı bir yelek örneği. Şimdi fazla da uzatmaya gerek yok. Bakın şimdi şuradan da Şöyle görebilirsiniz. Bu büyüklükte yapacaksanız e, angora ipten üç bobin gidiyor izleyicilerim. Şu an ben de bitirmedim ama üç bobin. Daha büyük yapacaksanız tabii daha fazla ip gidecek. Bakın böyle burgu görünümlü gibi değişik bir yelek örneği. Yine tekrar bakın böyle yavaş yavaş gösteriyorum ben. Buradan yeleğimizi şuradan hemen böyle böyle arkasında bugün zaten arka kol kesimiyle anlatmak için çektik videomuzu. İlerleyen günlerde de ön kol kesimiyle devam edeceğiz. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıklı ve mutlu kalın sevgili değerli izleyicilerim diyorum.